MERSİN'de 40 yaşındaki demir ustası Reşit Şengöz, 32 yaşındaki eşi Emine Şengöz'e sürpriz yaparak 17. evlilik yıl dönümlerini düğün yaparak kutladı.
Şöyle alkış yapalım. Gelin Hanım damadına.
Gelin ve damatlık giyen Şengöz çifti 4 çocuklarıyla birlikte yeniden düğün yapmanın heyecanını yaşadı. Alkışlar eşliğinde ikisi kız, ikisi erkek çocuklarıyla el ele salona giriş yapan çift ikinci bahar şarkısında ilk danslarını yaptı.
İkinci bahar yaşıyor hep. Gel benim yarim, ağlar şimdi. Sil gül gibi pembe koklara, gözümün dibinde satırları sakla. Bugünkü aklımda severim şimdi.
Eşini mutlu etmek için böyle bir organizasyon yaptığını belirten Reşit Şengöz, ikinci baharı yaşadıklarını söyledi.
Dedim hanıma bir sürpriz yapayım. Pazar günü de geldim burayı tuttum. Tamam mı? Şimdi götürsek hanımı böyle yaylaya maylaya, tatile, denize, pikniğe. Bir günlük unutulur gider. Ama bu ömür boyu sürer. Çocuklar da bir görsünler yani hepsi. 4 tane çocukla birlikte geldik işte düğünümüzü yapıyoruz. Bir de ikinci baharı da yaşayak yani.
Emine Şengöz ise mutluluk verici bir şey, tarif edemiyorum, mutluluğumu yaşamak lazım diye konuştu.
İlk başta inanmadım tabii ama çok sevindim.
Peki yani neden böyle bir şey yapıldı ya da hislerinizi, duygularınızı biraz alabilir miyiz?
Ya mutluluk verici bir şey. Onun tarifi yok, onu yaşamak lazım. İkinci baharımı yaşıyorum. Yaşanır bence, anlatılır ya, anlatılmaz yaşanır. Başka bir şey diyemem yani. Çok mutluluk verici bir şey.
Çiftin çocukları da anne ve babalarının düğününü izlemenin garip bir mutluluk olduğunu söyledi.
Başım elem kirpiğin kaşım elem söyletme. Evet, aramıza devam edelim. Altını yüzük takaram, sallan boyan bakaram. Verin benim yarimi, yakam olsun yakaram. Bilmem nerelerine, kaynar bıyıklarımı sürem nerelerine.